Evet arkadaşlar, liderimiz Dina Hanım şu anda bize masterclass yapıyor. Dilek'le birlikte Deep Cleanser'la başlıyoruz. Deep Cleanser'dan aldığımız, şöyle ne kadar aldığımızı,
O kadar. Hı hı.
Okan Bey de buradalar. Bu arada biz
Hı hı.
neredeyiz? Dina Hanım'ın masterclass salonundayız.
Bize de öyle almak lazım ama öyle plastik olur. Saç bulamamak için.
Burada da ürünlerimiz var yine.
Saçlar yoksa saç? Saç o büyük saçlar.
Hı hı.
Saç.
Tekrar uygulamamıza geri dönelim.
Biraz bekliyor muyuz?
Evet, bekliyoruz. Böyle biraz hafif masaj yapmak olur.
Masaj.
Evet. Çünkü gözenekler de açılacak.
Hı hı. Açılacak.
Ondan evet, onun içindeki ne çıkıyor sizin?
Yumuşayacak.
<laughs>
Ne çıkıyor Dilek gözeneklerden?
Kir.
Evet, onu eritiyor.
Hı hı, yumuşatıyor.
Evet, öyle biraz
Vakumluyor.
çıkıyor. Evet, evet, evet. O yüzden bir aydan sonra siz öyle fark edeceksiniz ki bu kara bizim siyah noktalar çok
Hissediyoruz. Siyah nokta.
Yok olacak.
öyle.
Çilek gibi görüntümüz bitiyor.
Evet. Çünkü onlar biraz öyle yumuşak olacaklar.
Hı hı.
Ondan sonra eriyorlar, çıkıyorlar. Ama böyle regular kullanmak lazım. Evet. Eğer siz
Ritimli.
Evet.
evet.
Sabah akşam mı yoksa günde bir defa?
Bunu ben kullanıyorum sadece akşam. Çünkü bu demakyaj yapıyor, evet.
Akşam.
Ondan sonra bütün öyle kirine bizim cildimize toplandı.
Yani akşama kadar olan kiri yüzümüzden temizliyoruz.
Evet, evet, evet. Şimdi bu pamuk diskiyle
Pamuk. Bu tarafta değil mi?
lütfen. Şimdi yok, yok. Onu ıslak. Ben sizin şimdi getireceğim.
Bir dakika, görmek istiyorum. Burayı uzatır mısın?
Daha tam temizlemedim daha yani.
Elimi sürdüm, neler çıktı. Ah Dilek ah. Boş ver Dilek. Güzellik uzmanlarından da çıkıyor kirler.
Islak, biraz ıslak olsun.
Islak mı olsun?
Hafif ıslak. Hı hı. Çünkü ıslak olsa biraz cildimizi öyle yapmıyor.
Daha mı iyi? Tahriş etmeden.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Aşağıdan böyle
Masaj yaparak,
yuvarlak öyle.
dairesel hareketlerle.
Evet. Başka ister misiniz? Bura çünkü akmak gerek.
Yeterli galiba. Bence yeterli.
Hı hı. Şimdi yüzümüzü yıkamadan foam cleanser kullanıyoruz.
Ben onu alabilir miyim, o pamuğu? Evet. Gerçekler gün yüzüne çıktığı an arkadaşlar.
4-5 milimetre yeterli. Ondan sonra burada elinizi
Yeterli mi?
eliniz ıslak olsun öyle. Köpüğü şimdi
Biraz daha mı?
Köpürt. Köpürt.
Su az gelsin.
su az.
Ne kadar su o kadar köpük.
Evet, bayağı bir köpüklenmesi iyi olur.
Daha kabaracak.
Çıkar, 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 çıkar. Yok, yok, yok. Tamam. Su yok.
Yeterli mi? Su biraz az geldi.
Şimdi öyle olmalı.
Ha, önceden ıslatsaydık o zaman.
Evet.
Hı?
Evet, şimdi foam cleanser nasıl köpürür? Lider köpürtmesi.
Benim su yetersiz yani.
Hı hı. Bu kadar. Çok güzel. Ondan sonra yüzümüze sürüyoruz.
Oldu galiba ya.
Vereyim mi? Aa, normal, normal, evet. Hı hı. Onu da böyle biraz az oldu, evet.
Bence az geldi.
Az oldu.
Yeterli bence.
Hı hı.
Evet.
Şimdi oldu.
Çünkü dün de burada
Bak.
Evet.
bir bayanın eşi de gördü. O da bilmedi. Ben ona dedim, Abdullah sen de onu tıraş için. O dedi, oh, süper, ben de şimdi onu kullanacağım.
Evet. Hı.
Evet, erkeklerde tıraş için.
Foam cleanser'ı kullanabilirsiniz tıraş için. Evet.
Tıraş köpüğü.
Hı hı.
Çok güzel.
Süper.
Biraz alıyorsunuz.
O kadar bu bitmez bir şey.
Suyun altında çok güzel köpürtüyor.
Hepsi kullanabiliyorlar.
Ay evet.
Çocuklar da, tüm aile, bütün aile kullanabiliyor.
Hı hı.
Bilmiyorum bir yıl ama yeter.
Bir yıl yeter. Çünkü minnacık deli gibi köpürüyor.
Evet.
Evet, şimdi buyurun. <laughs> Banyo bunu evet.
Banyoya gidiyorum.
Evet, Dilek bir temizlenip gelsin.
Ben o diyor Avrupa cildi. O biraz o öyle özel bakım lazım çünkü bizim cildimize göre biraz
Evet. Evet.
Hassas.
ince, hassas. Ondan sonra biraz kuru.
Hı hı. Evet, doğru ürün kullanmam gerekiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Adres de burası. <laughs>
Evet. Buradaki saçlar biraz, evet. Hı hı.
Alacağım şimdi.
Hı hı.
Düzelteceğim onu.
Evet, tavşanı bir daha tak.
Aslında lastik şu bağlasam arkadan sonra şeyi taksam böyle daha rahat olacak gibi. Arka çantamda.
Bunları unutmayın.
Dilek'in cildi çok kuru. Çok çok kuru.
Hı hı.
Kuruduğu için de şuralarda kırışıklar artıyor. Ve bariyer bıraktığı için şuralarda mukavemet diyeyim ben size.
Hı hı.
Size nasıl anlatayım?
Elastikiyet.
Elastikiyeti. Çok komplike cümleler kurmadan.
Kolajenlerden acil gelmesi <laughs> lazım.
Evet.
Bu C vitamini içindeki kolajen yeterli olur mu?
Bilmiyorum.
Gün gün kullanılmaya devam ettiği sürece zaten hiç kullanılmamasından iyi.
Orada evet.
Tamam.
Öyle bir şey var. Zaten az da değil onun içindeki.
Peeling. Ebru.
Ebru bak.
Yep.
Öyle. O kadar.
Wow.
Hı hı.
Geliyor.
Tamam.
Tamam.
Öyle tez öyle. Hı hı.
Hı hı. Tamam. Yok, öyle yapmıyorsunuz.
Böyle.
Tez şıks bir kat.
Şöyle.
Tamam. Tamam.
Yeter.
Ben oynayacağım.
Çok ince de olmasın, çok kalın da olmasın.
Çok çok şey oynayacağım illa cildimle.
Yakın, evet, yakın yüzlerinize yakın sürme.
Sonra oynayacaksın. Şimdi değil. Biraz kurusun.
Hı hı. Alanı, aha, evet, öyle düz olsun. Hı hı, tamam. Hı hı. Kalanları elimize. <laughs> Böyle 3-4 dakika biz oturuyoruz, bekliyoruz, masaj yapmıyoruz.
Bekliyoruz. Yapmıyoruz.
Sadece yapmıyoruz, sadece bekliyoruz.
Yapmıyoruz. Öylece bekliyoruz.
Tamam, bekliyoruz.
Hı hı.
Onun havaya girmesini bekliyoruz. Bu arada şimdi az önce bahsettiğimiz C vitamini cilt için ısrarla hani bağışıklık sistemi desteklemeli, diğer hastalıklara yardımcı olması vesaire her şey kenarda dursun. Bunun içindeki C vitamini lekelenme ve cilt bariyerini yükseltme için kullanılıyor. Çünkü mango var. İnsanların sabah beslenmesinde özellikle cildi beslenmesi anlamında sabah kahvaltılarına ekleyin diye anlattığı her şey bunun içinde aslında var. Mango var, turna yemişi var, nar var, bal kabağı var. Bir tabağın içine bunların hepsini koyup yiyemezsiniz. Mandalina, hidrolize kolajen, hindiba, zerdeçal, koenzim Q10, bunların hepsini yemek aynı anda mümkün değil. Ama hepsine ihtiyacımız var. Bu hepsini aynı anda tüketmemizi sağlıyor.
Karşılıyor.
Öyle de güzel bir kutusu var. Buyurun. Sonra yiyince de prenses oluyorsunuz. Ben size diyeyim. Dileği bekliyoruz. Beklerken birazcık biz işleme geçeceğimiz zaman geri geleceğiz. Evet, bence maskenin süresi doldu. Biz yaklaşık 2 dakika kadar bekledik.
4-5 dakika.
Var oldu.
Oldu mu o kadar?
Oldu oldu.
Hı hı. Hı hı. Süper.
Bir çeşit kimyasal peeling görevi gören bitkisel peeling.
İki sefer peeling yapıyoruz. Evet. Foam cleanser'dan sonra, ondan sonra bu peeling jelden sonra yıkamak lazım.
Bu arada tıpır tıpır peçetenin üstüne dökülüyorlar.
Elimde.
Evde olur
Elim hissediyorum ya.
bu zona, evet.
Hı hı. Şu an.
Ondan sonra elimizi çok güzel böyle bu banyoda.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Evet. Vallahi.
Dilek dökülüyor.
Şey, kir, kir çıkıyor.
<laughs> Yok o. Öyle yapıldı bu jel. Çünkü o onun öyle sert parçaları yok.
Hı hı.
O yüzden o kendisi öyle yuvarlak top gibi.
O şey partiküller böyle küçük küçük.
Evet. Ondan sonra bizim üstteki ölüm hücremizi öyle götürüyor, evet, çıkartıyor.
Çiziyor. Evet.
Bu nazikçe temizliyor.
Evet. Ama evet, ama
Evet, yani cildi çizmeden.
Evet.
başkalar evet diyorlar ki o kadar bizim cildimiz öyle düştü.
Evet, evet.
<laughs> O gerçek değil.
Şimdi yıkıyorum bunu, değil mi?
Evet, evet, evet.
Tamam.
Evet, dilek bir yıkasın gelsin.
Çünkü
Yani birçok şeyi denediyseniz immün sistemle alakalı çünkü hemohimin çok ciddi faydaları var.
biliyorsunuz ki saçlarımıza değmez.
Doğru çalışmasını sağlaması gerekiyor.
Değse hiç mi olmaz ama
Şimdi bak
Ayağa kaldırmak.
böyle çıkartmak biraz.
spirulina mesela kullanıyorum.
Zor, evet.
Evet, depilation. <laughs> Bu peel off mask. Şimdi biz dördüncü bizim etap. Ama bunu biz bilmiyoruz. Çok kalın da olmaz. Çok ince de lazım değil. Ben başlıyorum buradan.
Hmm.
Çünkü burası çok güzel öyle lifting yapıyor ama hepsi öyle çok ince yapmak lazım değil.
Bu da sürmek bir şey.
Ondan sonra tez tez yapmak lazım. Tez tez bir
Ha, hızlı hızlı.
движение как. Çok ince yapmak lazım değil. Çok da kalın olmasın. Çok ince olmasın. Tamam tamam. Ora biraz buradan almak. Ondan sonra aldım. Hepsi parçalar ayrı olmasın. <laughs> Bütün.
Bütün.
Oraya çok ince gittiniz oraya.
Birleştirerek sürmek gerekiyor.
Burada ve öyle.
Neresi ince?
Tamam tamam, oraya dokunmak lazım değil.
Dokunma.
Nereye ihtiyaç var?
Burada
Hı hı.
dudaklar üstünde. Hı hı. Hı hı. Şey değil. Tamam tamam.
Tamam. Yıkıyorum. Yeterli mi?
Burası. Hı hı. Tez tez yapmak lazım. <laughs> Kuruyor çünkü. Hı hı. Burası.
Çabuk çabuk.
Yeter mi?
Bali bali.
Burası size öyle yapmak lazım. Evet, evet. Hı hı.
Maskeyi mi yapıyorsunuz?
Evet, peel off mask.
Yeter, tamam. Değil mi?
Tamam.
Hadi ellerini yıka.
Şimdi gülmek olmaz.
Evet.
<laughs> Konuşmak.
Gülmek yok, konuşmak yok.
Gülmüyoruz, konuşmuyoruz, mimik yapmıyoruz.
Yemek, yemek, mimik yapmıyoruz.
Evet.
20 dakika kadar bekliyoruz.